Ben cazbi seviyorum ama Yahudi ahlaklısını değil. İstedim geçti. Şimdi adam oturmuş dur mır baba ana ya burası telefon santralı değil. Huzur bozuluyor. Burada Allah de Resulullah de baba dur ve şeyin buyru. Dur dur burası bu şey değil bu. İste. Eğer tutamıyorsan yarın girme kadınlar mahallinde otur. Kim o durlayıp duran? Görelim şu durlayanı. Sen misin? Yarın orada otur kardeşim. Ya bundan vazgeç? E benim elimde değil işte ben de anlattım ya el çırptım diye. Geçene kadar dırla öbür tarafta dırrrr ne yaparsan istersen minareye çık bir de pır yap uç git. Kardeşim huzur bozuyorsun benim huzurum hiç olmadı Allah için. Baba, ya bu duru ne bunun lisan değil hal değil bir dürültü patırdı. Ben cezbelendim. Temsili misal. Üç kere Allah Allah dedim. Hoşuma gitti iki de ben kaptım buraya. Kavsımlı sazevleri buyurdu. Kim cezbede Riya ederse davacısı sadat akşi bendidir. Allah rüyakarın hesabını sorar biz de dava ederiz, katmayın içine, dedi Gavsımız, buyurdu. Kardeşim Allah razı olsun, cezbede üç takla attı, iki de kendi attı, alem görsün ne güzel bir iş, bu tarıya. Eğer bu senin nefsinden dırrrrp yapıyorsan, bu da gösteriş rüya. Panayır değil burası, bayram yeri değil burası. Gördüm ki yarısından çoğu şikayetçi. Ve şikayet olunca bu hoş bir şey değil.